Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun İmir. Nevşehir İl Sağlık Müdürlüğü'nde bilişim uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle bilgi güvenliği konusunu incelemeye çalışacağız. Bilgi güvenliği dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen şey nedir dersek, başkasının, kendimize ait olan bilginin başkasının eline geçmesiyle beraber zarar göreceğimizi düşündüğümüz her türlü bilginin güvenlik altına alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Neden bilgi güvenliği? Bilgisayar ağlarının ve internetin bu kadar yaygın olduğu günümüzde bu kadar yaygın kullanımıyla birlikte bilgi güvenliği de oldukça önemli bir hale gelmiştir. İnternet kullanımında burada da gördüğümüz gibi seksen üç milyon insanımızın yüzde yetmiş beşi internet kullanmakta. Aynı zamanda yüzde doksan ikinin akıllı telefon, mobil uygulamalarını kullandığını görmekteyiz. Ve yüzde yetmiş dört yüzde yetmiş dörtü altmış iki milyon kişinin de interneti bir fiil kullandığını görmekteyiz. altmış iki milyonun altmış iki milyon internet kullanıcımızın ortalama yedi saati internet üzerinde geçmekte. Ve bunun en çok nerelerde vakit harcadığımızı gör-, görürsek en çok sosyal medya üzerinde vakit harcıyoruz ve bunun da en büyük alan YouTube, yani yüzde doksan YouTube üzerinde, onu Instagram ve WhatsApp, Facebook takip etmekte. Neden bilgi güvenliği? İşte gördüğümüz gibi bu kadar yaygın kullanılan bir iletişim teknolojisinin güvenliği de bir o kadar önemli hale gelmiş oluyor. Ne kadar günümüzdeki birçok kurum ve kuruluş hala bilgi güvenliği konusunda yeterli ve gerekli önlemleri almamakta. Bunun sonucunda da kurum ve kuruluşlar ciddi tehditler altında olmaktalar. Neler olabiliyor gerekli önlemi almamışsak? Birkaç tane küçük örnek verirsek, kişisel bilgiler internetten yayınlanması olabilir. Mesela bir kurumun, hastanenin tüm hasta bilgilerinin internetten yayınlanmış olması kabul edilebilir bir şey değil. Aynı zamanda internet, interaktif bankacılık şifrelerimizin, hesabımızın, paralarımızın çalınması söz konusu olabilir. Aynı zamanda bizim bilgisayarımız başkaları tarafından ele geçirilip buradan saldırı yapmalarına imkan sağlamış olabiliriz. Bu konudaki en büyük yanlış düşünceler şöyle: güvenlik bilgi işlemin sorunudur.
Yani bu işle ilgilenen kurumda kişiler var. Benim bilmeme, öğrenmeme gerek yok. Ondan sonra antivirüs yazılımı var. İşte güvenlik duvarım, firewall'um var. Güvendeyim. Güvenlik saldırıları güven altındayım diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? Bir de güvenlik saldırılarının çoğu kurum içerisinden de gelmiş oluyor. Dışından da diyemeyiz. Bilgisayarla pek işim olmaz. Ben pek anlamıyorum zaten. Bana bir şey olmaz gibi kötü düşünceler bu işteki en büyük yanlışlarımız. En önemli güvenliklerimiz, en önemli alanlardan bir tanesi şifre güvenliğimiz. Şifrelerimiz en önemli kişisel bilgilerimiz bu. Kişisel bilgimiz olmakta. Bu şifrelerimiz kimseyle paylaşmamamız gerekmekte ve kişisel özel olduğu için bunu kimseyle paylaşmıyoruz. Mümkünse bir yere yazmıyoruz. Burada gördüğümüz gibi ekranın sağ üst köşesine, altına, sağına, soluna şifrelerimizi koyarak unutulmamasını sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Maalesef bu gerçekten çok kötü bir davranış olduğunu söyleyebiliriz. Şifrelerimiz en az sekiz karakterli olmak zorunda. Bu rakamlar ve özel karakterler içermeli. Büyük küçük harf kullanmalıyız. Mesela gördüğümüz gibi işte maşallah, kırk bir kere maşallah gibi şifreler maalesef. Burada gördüğümüz gibi şeydeki internet şifrelerimiz bu küçük bir algoritma yardımıyla çok kolay bir şekilde çözülebiliyor. Siz buradaki gibi bir iki üç dört beş altı şifresini verirseniz bir iki üç dördüncü denemede arkadaşlar sizin şifrelerinizi bulabilirler ve bu şifreler ele geçirildikten sonra her türlü sizin adınıza işlemleri yapabilirler. Onun için ne yapıyoruz? Şifrelerimiz daha güvenli olabilecek sekiz, en az sekiz karakter ve özel karakterler içermeli. Şifrelerde özellikle çocuğunuzun ismi, evlenme yıl dönümünüz, doğum gününüz gibi alanları kullanmayınız. Sisteme, yani her yerde şifrelerimizi paylaşmayalım. Bu kullandığımız şifreler, oyun siteleriydi, bilgilendirme siteleri gibi yerlerde bu şifreleri kesinlikle paylaşmayalım. Farklı sistemler için farklı farklı şifreler kullanmaya özen gösterelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar şifreyi nasıl aklımızda tutacağız? Bununla ilgili de bir küçük bir algoritma geliştirebiliriz. İşte girdiğiniz alandaki mesela Gmail'e girmişseniz Gmail'in şifresini yani sabit bir şifre belirlersiniz. Ortasında Gmail'in C, G harfini kullanırsınız. Facebook'a girdiğiniz zaman ortasında bu her zaman kullandığınız şifrenin ortasında ya da sonunda F harfini kullanırsınız. Bu şekilde her Farklı, her sistemde farklı bir şifre kullanmış oluruz. Ama tabii ki unutmamız da bu şekilde zorlaşmış olur. Çünkü aynı şifrenin değişik modellerini kullanmış oluyoruz. Şifre güvenliğimizde şifreleri sakız gibi bir diyebiliyoruz. Bunlar taze olduklarında işe yarıyor ve grup tarafından değil bireysel kullanılmaları gerekmekte. Etrafa atıldığında da yapışkanlık sorunu çıkartabilir. Onun için kimseyle paylaşmıyoruz. Sistemlerin en büyük güvenliği kullanıcı adı ve şifresi. Bunu da bunlara dayandığını bildiğimiz için bu kullanıcı adı ve şifrelerimizi, özellikle şifrelerimizi özen göstereceğiz. Başkasının öğrenmemesini sağlayacağız. Hemen şifrenizi başkasının öğrenmesi durumunda değiştireceğiz. E-postalı, yani şifrenizi al, çalındığında ne oluyor? Sizin adınıza kurum içerisinde tüm işlemler yapabiliyor ve siz bunun tüm sorumluluklarını almak zorundasınız. Çünkü şifrenizi paylaşmışsınız. Şif-, bilgisayarınıza girerken şifreleriniz başkası tarafından görülme, görülmemesini sağlamalıyız. Başkasına, başka bir kimseye kesinlikle kullanıcı adımız ve ismimizle işlem yapmasına izin vermeyeceğiz. Şifrelerimizi korumazsak başkalarının günahını da üstlenmiş olmaktayız. Sizin adınıza yapılan tüm işlemler şifrenizi verdiğiniz için sizin sorumluluğunuzda olmaktadır. Böyle mesela açıl susam açıl diyerek bir şifre belirleyebiliyoruz. İkinci önemli şifreden sonraki en önemli alanlarımızdan bir tanesi elektronik posta güvenliği. E-postalarımız. E-postalarımızda da kurumsal e-posta kullanmamız büyük önem arz etmekte. Neden kurumsal e-posta dediğimiz zaman kurumsal kimlik kazandırıyor bize. Aynı zamanda e-posta yönetimi kurumun güvencesi altında oluyor. Tüm kontrollerini, tüm güvenlik önlemlerini bakanlık tarafından alınmış oluyor. Zararlı içeriklerden merkezi olarak korunmakta. Kuruma ait birimler için e-posta gruplarda oluyor. Yani kurumsal e-postada grup e-postalarda oluşturup onların üzerine otomatik olarak e-posta göndermemizi sağlayabiliyoruz. Bizim kurumsal e-postamız nedir? sağlık nokta gov nokta tr. Burada gördüğümüz gibi uzantılı e-postalarımıza, kurumsal e-postalarımız olmakta. Tüm mailler kişilere özel olup bunun üst düzey güvenlik önlemlerine sahip oluyor bakanlık tarafından. S S L dediğimiz güvenlik önlemleri özel sertifikalarla korunmakta. Aynı zamanda bu sağlık nokta gov nokta tr uzantılı e-postalarımızı Android'de, iOS'ta istediğiniz tüm alanlardan erişim imkanlarına sahibiz. İstediğiniz yerden bu e-postalarımıza da ulaşabiliyoruz.
Aynı zamanda kurumsal uygulamaların hepsinde artık ortak giriş olarak e-postamızı kullanabiliyoruz. E-posta üzerinden saldırı yöntemleri mevcut. Bunların en bilinen yöntemleri spam dediğimiz e-postalar, istenmeyen e-postalar. Aynı zamanda oltalama, phishing dediğimiz metotlar. Bunlar saldırı yöntemlerinin belli başlı örnekleri e-postalar için. E, spam ne demek? İstenmeyen e-posta, biraz önce belirttiğimiz gibi bir kuruluş tarafından istenmeyen size gönderilen reklamlar, işte ne bileyim duyurular, onlar, onların hepsine spam diyoruz. İstenmeyen e-postalar size belki büyük bir zarar vermiyor ama zaman kaybına sebebiyet vermekte. Bu e-postalarda toplam e-postanın yüzde yetmiş beş ile yüzde seksen arasını kapladığı hesap edilmekte. Düşünün, bu e-postaları okuduğunuz zaman çok büyük bir zaman kaybına sebebiyet vereceğiz. Bu, bundan nasıl korunuyoruz? Açık yerlerde e-postalarımızı paylaşmıyoruz. E-posta isimlerimizi paylaşmıyoruz. Birden çok kişiye veya gruba gönder, e-postalarımızı gönderirken gizli bölümüne yazmamızda büyük bir özen gösteriyoruz. İstenmeyen e-postalara hiçbir şekilde cevap vermiyoruz. Kullanım amacınıza göre farklı e-posta adreslerini kullanabilirsiniz. Kurumsal e-postalarınızı genelde kurumsal işlerde kullanmanızda fayda olacağını düşünüyoruz. E-posta saldırı yöntemlerinin bir başkası da phishing dediğimiz oltalama yöntemi. Burada saldırgan önce sizinle ilgili bir çalışma yapıyor. Sizin hikayenizi topluyor. Onun üzerine siz hangi alanlarda ilginiz var, hangi alanlara, hangi alanlar sizin ilginizi çekiyor onu bildikleri için ona göre size bir oltalama e-postası dediğimiz e-posta gönderiyorlar. Mesela siz seyahatten çok hoşlanıyorsanız diyorlar ki işte şu kurumdan şu şekilde bir seyahat hakkı kazandınız, bilgilerinizi şuraya girerseniz işte beş gün beş gece tatil hakkı kazandınız diye bir mail geliyor. Siz o bilgilerinizi paylaştı. Oraya girdiğiniz zaman o bilgiler, kredi kartınızın bilgileri, şifreleriniz, her şey ele geçirilmiş olmakta. Burada da gördüğünüz gibi o kadar güzel yapıyorlar ki bu işlemi. Birebir o bankanın veya işte hangi kurumdan geliyorsa o bankanın birebir web sayfasını kopyalıyorlar. Sizin sadece dikkat etmeniz gereken burada mesela şurada gördüğünüz gibi H T T P uzantılı protokolünü kullanıyorlar. Ama bankalar genelde H T T P S protokolünü kullanırlar. Onun için en büyük dikkat etmeniz gereken alanlardan bir tanesi H T T P S olmalı. Siz buraya işte vatandaşlar size gönderdiği e-posta üzerinden tıkladığınız zaman Buradaki işte internet şubesine giriş yapın dedim. Bilgilerinizi girdiniz. Bunlar ele geçirilmiş olmakta. Onun için bu gelen e-postalardaki linklere değil de kendiniz zaten daha önceden girdiğiniz şekilde banka sitelerine girerseniz daha güvenli olacaktır. Bir de en büyük dikkat etmeniz gereken alan H T T P S güvenlik protokolüne sahip olmalı girdiğiniz web siteleri. İşte bunlar gelen e-postalara dikkat ettiğiniz zaman çok küçük ayrıntılar oluyor. Mesela İş Bankası Q demiş. İş Bankası B diyor. Bilmem başka bir şey diyor. Aynı şekilde tamamen şeyin, kurumun adresi olmuyor. Çok küçük bir ayrıntı. Onu da o yoğunlukta dikkat etmiyorsunuz. Hemen cevap veriyorsunuz. Tıkladığınız an maalesef bilgilerimizi kaybetmiş oluyoruz. Onun için gelen e-postalara çok çok dikkat etmeniz gerekmekte. Nasıl korunacağız? Kişisel mail bilgilerimizi tanımadığımız kişilerle paylaşmıyoruz. Her gelen mesaja tıklamıyoruz. Zararlı programlara karşı güvenlik önlemlerimizi tabii ki almak zorundayız. Bunları sık sık güncellememizi sağlamış zorunda. İşte bir, bir başka saldırı yöntemi diyor ki size şu havayolu şirketinden bir, bir uçuş bileti kazandınız. Şuraya tıklayın, bu bilgilerinizi girin. Maalesef girdiğiniz an bu bilgiler başkaları tarafından ele geçirilmiş olmakta. Unutmamamız gereken en önemli özelliklerden bir tanesi virüslerin en çok e-posta ortamında yayıldığı. Onun için her e-postayı bilmediğiniz, güvenmediğiniz e-postaları açmıyoruz. Kaynağını hele bilmediğiniz kesinlikle e-postaları açmayın. Güvenilmeyen eklentiler açılmamalı. Gizli bilgiler şifrelenmedikçe e-postalarla paylaşılmamalı. Spamlara cevap vermeyin. E-posta adresleri, e-posta adres bilgisi güvenilir kaynaklara verilmelidir. Başka kimseyle paylaşmayın. Bilmediğiniz haber siteleri, e-posta gruplarına üye olmayın. Kişisel dosyalarınız, dosyaları, fıkra, karikatür, ses dosyası gibi size tahsis edilen e-posta adreslerinden yollamayınız. Çoğu spamın sonunda bunun üyelik silme formu kullanılma. Yani üye olduğunuz zaman bunların çoğunda üyelik silme formu kullanarak onları siliniz. Oradan o üyeliklerinizi iptal ediniz. Bir büyük, en büyük alanlardan bir tanesi sosyal medya biliyorsunuz. Sosyal medyada internetin En çok kullandığımız alanlarından bir tanesi. Biliyorsunuz sosyal medya nedir? İnternet kullanıcılarının birbiriyle bilgi, görüş, ilgi alanlarına göre yazılı, görsel olarak iletişim kurmalarını sağlayan olanaklar web sitelerine sosyal medya diyoruz. Bunlar sosyal medya bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk e-posta ile beraber başlıyor. Bununla beraber günümüzde artık zaten sosyal medyasız bir hayat herhalde kimse düşünemiyor şu anda. Maalesef. Sosyal medyanın en büyük faydalarından bir tanesi ulaşamadığınız insanlara sosyal medya üzerinden ulaşabilmektir. Yani iletişimde zaman ve mekan engellerini ortadan kaldırıyorsunuz. Yalnızlık duygusuna neden olacağı bunun yaşam tarzına ve düşüncelerinize göre gruplar kurabiliyorsunuz. Onlarla paylaşımlarda bulunabiliyoruz. As-, sosyal medyanın en önemli faydalarından bir tanesi direkt birinci derecede kaynağından bilgiye ulaşabiliyorsunuz. İstediğiniz tüm marka, ürün marka bilgilerine ulaşa-, ulaşabiliyorsunuz. Bunların en, sosyal medyanın en büyük zararlarından bir tanesi de insanı agresif ve depresif hale sokuyor. Kişisel, aile ve iş hayatının mahremiyeti ortadan kaldırılıyor. Sizi sosyal medya asosyal bir insan haline getiriyor. Dedikodu kültürü artırılıyor diyebiliriz. Nelere dikkat edeceğiz? Üzgün, kızgın, öfkeli olduğumuz durumlarda ruh halimizi yansıtacak paylaşımlardan çekinmemiz gerekiyor. Siyaset, spor, din, terör, cinsellik gibi konularda yorum yaparken çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Tatil ve eğlence fotoğraflarını sosyal medyadan paylaşırken çok dikkatli olun. Ya bunu, neden bunlar önemli? Çünkü her zaman izleniyoruz. Sizi birilerinin izlediğini her zaman için dikkat edin. Mobil, so-, mobil uygulamalarımızda gördüğünüz gibi mesela Facebook, Facebook uygulamasını cep telefonunuza indirdiğiniz zaman tüm cep telefonu bilgilerinizi, verilerinizi onların kullanımına açmış oluyorsunuz. Yani konumunuzu, takviminizi, kişilerinizi, S M S'lerinizi, fotoğrafınızı, kameranızı, tüm, tüm verileriniz Facebook'a açmış olmanız gerekiyor ki ona göre Facebook'u yükleyebiliyorsunuz. Zaten bunlara izin vermezseniz bu uygulamaları bilgisayarınıza bilgisayarınızda çalıştıramıyorsunuz. Gördüğünüz gibi başkaları tarafından izlenmekteyiz, izleniyoruz. Sosyal medyadaki en büyük saldırı türleri malware dediğimiz kötü, kötücül yazılımlar, phishing dediğimiz saldırılar ve sahte taklit adresler.
Güvenlik ve gizlilik ayarlarınızı mutlaka mutlaka yapın bu sosyal medya uygulamalarında. Yabancılardan, tanımadığınız kişilerden gelen adres davetleri kabul etmeyin. Bilgi güvenliğin en önemli parçası kullanıcının kendisidir. Kullanıcı güvenlik bilincidir. Oluşan güvenlik açıklarının büyük kısmı kullanıcı hatasından kaynaklanmaktadır. Saldırganlar çoğunlukla kullanıcı hatalarını kullanarak saldırılarını gerçekleştirmektedir. Bu konuyla ilgili anayasamızda ve en son çıkan elli altı elli bir dediğimiz <clears throat> internet ortamında yapılan yayınlar düzenleme ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanunla kurallar getirilmiş olmakta. İlgili mevzuatlar işte elli altı elli bir dediğimiz kanunla birlikte haya, internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınların bu yayınlar bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanun iki bin yedi yılında çıkmıştır. Buradaki uygulamalarla beraber kişisel veriler hukuka aykırı olarak bir başkasına veren, yayan veya ele geçiren kişi iki yıldan dört yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Bu işi kamu, kamu personeli yaparsa daha büyük ceza almakta. Kişisel verilerin kaydedilmesi dediğimiz zaman ne aklımıza geliyor? Kişilerin siyasi, felsefi veya dini görüşlerini, ırki düşüncelerini, hukuka aykırı olarak ahlaki eğilimlerine, cinsel yaşamlarına, sağlık durumlarına veya sendikal bağlantılarına ilişkin bilgilerini kişisel veri olarak kaydeden kimse bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Biz biliyorsunuz sağlık sektöründeki en büyük alanımız zaten hastalarımız. Bu hastalarımızın da gizliliği çok önemli. Bu, bu bilgilerin kesinlikle ve kesinlikle ikinci, üçüncü kişilerle paylaşılmaması gerekmekte. İşte biraz önce belirttiğimiz gibi bu suçlar bir kamu görevlisi tarafından işlenirse cezalar iki katına çıkmakta. Unutmamamız gereken en büyük özelliklerden bir tanesi güvenliğin sadece ve sadece yüzde yirmilik bir kısmı teknik önlemlerle sağlanmakta. Büyük bir kısmı kullanıcıya bağlı olarak devam et, kullanıcıya bağlı olmaktadır. Onun için çok fazla dikkat etmemiz gereken konuların başında gelmektedir bilgi güvenliği. Bu konu, burada belirteceğim konular bu kadar. Teşekkür ediyorum.